Gençler merhabalar. İlk bin derece sorularında bir biyoloji sorusuyla birlikteyiz arkadaşlar. Sorumuzu bir okuyalım. Doğal bir ortamda yaşayan X, Y, Z canlı türleriyle ilgili çalışmalar yapılmış. Arkadaşlar X canlısı diyelim şöyle. Y canlısı ve Z canlısı. Bakalım hangi bilgiler verilmiş. Öncelikle birinci bilgiyi okuyalım. Ortamdaki karbondioksit, bakın altını çiziyorum, ve ışık şiddeti artırıldığında, yani karbondioksiti kullanıyor, ışığı kullanıyor. X canlısının metabolizma hızı ve ortama verdiği kükürt miktarı artmıştır. Hmm. Arkadaşlar karbondioksit inorganik maddedir. İnorganik maddeyi kullandığına göre bu ototroftur. Bakın sadece karbondioksit kullanımından bunun ototrof olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geliyorum, ışığı da kullanmış. O zaman bu fotoototrof olur. Fotoototroflar arkadaşlar bakteriler tarafından, özellikle kükürt bakterileri tarafından gerçekleştirildiğinde bu defa karbondioksitle H iki S kullanılır. Glikoz dediğimiz besin üretilir. Unutmuyorsunuz, hidrojenin yanında ne varsa o açığa çıkar. Bakın buradan kükürt açığa çıktığını, oksijenin açığa çıkmadığını söyleyebiliriz. O zaman X canlısının kükürt bakterisi olduğunu söyleyebilirim. Evet. Şimdi ikinci maddeye bakalım. Karanlıkta diyor arkadaşlar ışık yok. X ve Z canlısının karbondioksit kullanımı durmuş. Yani arkadaşlar bunlar demek ki ışıkta bu olayı yapabiliyorlar. O zaman X ve Z'nin zaten foto ototrof olduğunu söyleyebiliriz. Y canlısının karbondioksit kullanımı devam etmiş. E, ışığa bağlı değil ama inorganik maddeleri kullanıyor. O zaman Y canlısı arkadaşlar kemosentetik bir canlıdır. Hemen bunu da söyleyelim. Kemosentetik canlıların arkadaşlar çoğu prokaryot, toprak altında yaşayan, nitrifikasyon olaylarını gerçekleştiren nitrit ve nitrat bakterileridir. Şimdi bunları söyledik arkadaşlar. Y'nin de ne olduğunu yakaladık. Şimdi devam edelim. Z canlısının da foto ototrof olduğunu söylemiş olduk. Üçüncü maddeye gelelim. Z canlısı ışıklı bir ortamda suyu fotolize uğratarak, bakın arkadaşlar ışıklı ortamda suyu kullanmış, dış ortamın oksijen oranını artırmıştır. Yani foto ototrof olduğunu zaten söylemiştik.
Daha doğrusu arkadaşlar karbondioksiti kullandıklarına göre ototrof olduklarını, karanlıkta yapamadıklarına göre Z ve X'in fotoototrof olduklarını söylemiştik. Z canlısı da arkadaşlar ne yapıyormuş? Bakın suyu kullanıyor. Yani fotosentezde suyu kullanan bir canlıdır. Bu bitki de olabilir arkadaşlar. Bazı bakteriler de olabilir. Alg de olabilir arkadaşlar. Z canlısı için bunları söyleyebilirim. Devam edelim. X, Y, Z canlıları her durumda oksijen kullanmaya devam etmişlerdir. Yani her, her biri oksijenli solunum yapıyor da diyebiliriz. Şimdi diyor ki bu verilere dayanarak hangi yorumu yapamayız? Şimdi arkadaşlar Y canlısında klorofil yoktur. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü biz Y'nin kemosentetik olduğunu söylemiştik. Kemosentetik canlılar toprak altında genellikle yaşarlar. Işıkla bir alakaları yok. Klorofille bir alakaları yoktur arkadaşlar. Kemosentezde unutmuyorsunuz ışık yok ve klorofil yoktur. Ama şunu unutmayın. Kemosentetik canlılar oksijeni hem kullanır hem de oksijeni üretirler. Bakın ama üretilen oksijen atmosfere verilmez. Türkçesiyle kendilerine üretiyorlar arkadaşlar. B seçeneği X ve Z canlısı fotosentetiktir. Söylemiştik arkadaşlar. Y canlısı kemosentetiktir. Evet. Y canlısı inorganik maddeleri oksitleyerek enerji üretir. Kemosentez zaten budur arkadaşlar. İnorganik maddelerin oksidasyonu sonucu üretilen besinin ve açığa çıkan enerjinin arkadaşlar <clears throat> kullanıldığı ototrof canlıların yaptığı bir olaydır. Kemosentezde bir daha diyorum. İnorganik maddeler mesela işte H N O iki bakın okside olur. H N O üç olur ve buradan bir enerji çıkar. Açığa çıkan bu enerji karbondioksit kullanımında ve besin üretiminde kullanılacaktır. O zaman bunu da söylemiş olduk. Z canlısı kesinlikle ökaryottur. Hayır arkadaşlar bakın Z canlısı bazı bakteriler de olabilir demiştik. Ama bitki de olabilir demiştik. Ama kesinlik değildir arkadaşlar. Bu durumda cevap D olmalıdır. X canlısı hidrojen kaynağı olarak H iki S kullanmaktadır. Evet bunu da arkadaşlar burada yazdık. O zaman cevabımız D seçeneği olmalıdır. Birçok bilgiyi kullandığımız güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de varsa yorumu aşağıya yazabilirsiniz. Daha sonraki ilk bin derece sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.